Evet ve Hakan Hocam stüdyomuzda konuşacak çok böyle önemli şeylerimiz var. O yüzden hemen merhaba deyip başlayalım. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun, teşekkürler.
Evet hocam, fitoterapi aslında çok sık duymaya başladığımız, dünyada da uygulamasının artık çok yaygınlaştığı bir şey. Türkiye nasıl bakıyor, dünya nasıl bakıyor fitoterapi yaklaşımlarına? Özellikle doktorlar da uyguladığı için sanki çok daha popüler ve çok daha nasıl diyeyim olumlu anlamda bakılıyor gibi geliyor bana. Doğru mu bu algı?
Tabii ki doğru. Zaten fitoterapi Dünya Sağlık Örgütü'nün onayladığı bir tıbbi tedavi yöntemidir. Fitoterapide ne yapılır? Tıbbi bitkiler tedavide kullanılır. Dünya Sağlık Örgütü tıbbi bitkileri hastalıkların önlenmesinde ve tedavisinde etkili maddeleri barındıran bitkiler olarak tarif ediyor. Yani hastalıkların önlenmesinde ve tedavisinde etkili maddeleri barındıran bitkileri kullanan bir tıbbi tedavi yöntemi. Dünyada kullanımı, hani Uzak Doğu'yu saymıyorum zaten. Yani Çin'de, Kore'de, Japonya'da geleneksel olarak onlar bu tedavi yöntemlerini hani modern tıbbi tedavi yöntemlerine ek veya ayrı olarak kullanmayı hiç bırakmadılar ve sürekli geliştirdiler.
Evet, çok zamandır evet.
Ama Batı'da özellikle 1980'li yıllardan sonra tıbbi bitkilerle ilgili yapılan araştırmalar ki Alman Sağlık Bakanlığı Avrupa için öncü olmuştur. Bundan sonra bu yöntemin de bir tıbbi tedavi yöntemi olarak kullanılabileceğini deklare etmiştir Avrupa'da. Dünya Sağlık Örgütü de bunu onaylamıştır ve bu sonrasında da hem Avrupa'da, Almanya başta olmak üzere İngiltere, İtalya ve tüm Avrupa ülkelerinde, Fransa'da doktorlar reçetelerinin çok önemli bir bölümünde bitkisel ilaçları da yazar oldular.
Eklediler.
Yani fitoterapi orada çok daha etkin ve yaygın olarak biliniyor. Amerika'da en az o kadar yaygın. Amerika'da da her geçen gün artıyor. İnsanların birçok tıbbi bitkileri tercih etmenin, yani fitoterapiyi de tedavi yöntemi olarak tercih etmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi, yani bu yöntemle elde edilen faydaları insanların ve doktorların görmüş olması. Türkiye'de de ilgi alaka artıyor. Sağlık Bakanlığı bu konuda öncül oldu ve 2014 yılında kanuni düzenlemeleri yaptı. Yani fitoterapi Türkiye'de kanuni düzenlemelerle beraber geleneksel ve tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemi olarak yerini aldı. Ama hala biz Avrupa'nın bu noktada bilinirlik açısından gerisindeyiz. Çok daha ilerilere gelmeyi hak eden bir tedavi yöntemidir. Bitkisel tedavi yöntemi, yani fitoterapi. Bunun için de açığı kapatmak için Sağlık Bakanlığı'nın çabaları var. Ne yapıldı?
Fitoterapi eğitimini verdi doktorlara. Bir kanuni düzenlemenin güzel bir tarafı şu ki o öyle olması da gerekiyordu. Bu tedavi sonuçta bir tedavi yöntemi olduğu için ancak doktorların yapabileceği bir yöntemdir.
Çok önemli.
Bu düzenlemede, kanunu düzenlemede yer aldı. Ve bununla ilgili olarak da doktorları eğitiyor Sağlık Bakanlığı. Seminerler, yani kursları var bir yıllık doktor diplomasından sonra bir yıllık fitoterapi eğitimi alıyorsunuz ve o eğitimden ve sınavlarından geçerseniz fitoterapi yapma, uygulama yetkisini alabiliyorsunuz.
Yetkisine sahip.
Bu çok doğru ve gerekli bir şey. Bunun dışında üniversitelerde de şu anda fitoterapi yüksek lisans bölümleri de var. Yani artık tıp fakültelerinde ve eczacılık fakültelerinde yüksek lisans eğitimi de alabiliyorsunuz ki ben de Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde bu yüksek lisans eğitimini tamamladım. Ama hala fitoterapi olması gereken yerde değil. İlgi alaka hem halkta, yani insanlarda, kendisi veya yakınları hasta olan insanlarda ilgi alaka artıyor. Doktorların da ilgi alakası çok fazla. O fitoterapi kurslarına katılan her çeşit branşta doktorun varlığına bizatihi bizler de şahit olduk. Ama hala eksikliğimiz ne? Tıp eğitiminde bildiğim kadarıyla hala öyle bir eksiklik var diye biliyorum. Belki bazı fakülteler eğitimlerine koymuşlardır ama bunun fakülte diplomasını almazdan önce de bu eğitimlerin doktorlara ben verilmesi kanaatindeyim.
Müfredatta olması lazım diyorsunuz.
Tabii müfredatta olması lazım ki doktorlar bunu eğitim alsın. Hatta eski doktorlara, yani 2014 yılından önce bugün doçent veya doktor seviyesindeki olan birçok meslektaşımız var, mesleklerini icra eden. Onlara da meslek içi eğitim olarak fitoterapi eğitimlerinin ben verilmesi kanaatindeyim ki böyle bir eğitim var, böyle bir tıbbi bir tedavi yöntemi var, tamamlayıcı tedavi yöntemi var. Sadece fitoterapi değil, başka tamamlayıcı tedavi yöntemleri de var. Bu bilinç daha da oluşsun ama süratle artıyor. Bilinirlik süratle artıyor. İnsanlar faydalarını birebir yaşıyorlar.
Yaşayınca tabii.
Çevrelerinin yaşadığı iyilikleri farkındalar. Birçok hastalıkla ilgili olarak da her geçen gün fitoterapi artıyor ve insanlar şunu kavramaya başladılar ki başlamaları lazım. Fitoterapi demek aktardan, oradan buradan eş dost tavsiyesiyle veya internetten alınan bilgiler ile otları, çöpleri, bitkileri karıştırmak, şöyle yapmak, böyle yapmak ile kendini tedavi etmek değildir.
Tam onu söyleyecektim.
Bir doktora bu konudaki yetkili, eğitim almış, ve biraz da tecrübeye sahip olan bir doktora teslim olmanız gerekiyor. Her şey de öyle. Yani kendi kendinize bir cerrahi operasyon yapıyor musunuz?
Tabii.
Veya kendi kendinize herhangi bir hastalığın tedavisini yapıyor musunuz?
Asla.
Her şeyin öyle. Arabanızı kendiniz mi tedavi ediyorsunuz, tamir ediyorsunuz? Kombinizi kendiniz mi tamir ediyorsunuz? Suyun arızaları, her şeyi işin uzmanına teslim ediyorsunuz.
Her şeyi işin kompetanına bırakıyoruz.
Sağlık en çok uzmana teslim edilmesi gereken bir şey.
Evet.
Ama ilgi alaka çok fazla, fitoterapiye ilginin çok artıyor olması, artmış olması bizi de memnun ediyor tabii.
Tabii hocam, bu söylediğiniz çok önemli. Ben de onun altını çizecektim. Fitoterapi, yani bitki işin içine girince hep bir yanlış algı var. Yani duyduğum otları karıştırayım. Hatta çok popüler bir dizi, Bahar dizisi bunu çok güzel, iyi ki de işledi. Annesi macun karışımları veriyordu. Karaciğer nakline kadar götüren bir sürece geldi ki bunu gelen doktorlar hep söylüyorlar.
Yani
Böyle bilmediğiniz karışım çaylar, bitkiler, macunlar çok ciddi karaciğer yetmezliği, hatta karaciğer nakline götürüyor diye.
tabii yanlış ilaç kullanımı da sağlık için nasıl tehdit ise yanlış bitki kullanımı, doğru ve nitelikli olmayan tıbbi bitki dediğimiz bir kavram var. Dünya Sağlık Örgütü öyle diyor. Yani hastalıkların önlenmesinde ve tedavisinde etkili maddeleri içeren, yok bu maddeleri içermeyip benzeyebilir bitkiler birbirinden. Benzer olduğu için aynı bitki olduğunu zannettiğiniz ama sağlık için tehdit oluşturacak bir bitkiyi de kullanıyor olabilirsiniz. O yüzden bu işi asla kendi kendinize yapmayın, sağlığınıza zarar verebilirsiniz. Tıpkı kendi kendinize ilaç kullanarak kendinizi daha da kötü yapabileceğiniz gibi.
Evet hocam, fitoterapinin en yaygın kullanımlarından bir tanesi de bildiğim kadarıyla kısırlık alanında.
Evet.
Ne gibi faydaları oluyor fitoterapinin kısırlıkta?
Şimdi kısırlık günümüzün en önemli sağlık sorunlarından bir tanesi. Evet, kanserde biz fitoterapiyi çok etkili ve güçlü olarak kullanıyoruz. Bu konuda insanların taleplerinin de çok yüksek olduğu malum. Ama kısırlık da böyle benzeri bir sorundur.
Doğru. Çok arttı çünkü.
Ve bugün evlenen çiftlerin %15'ine yakın bir bölümünde, ki belki daha da fazladır çünkü her geçen gün artıyor bir kısırlık sorununu. Yani evliler bir yıl aradan geçmiş ve hala herhangi bir korunma yöntemi olmadığı halde çocuk sahibi olamıyor insanlar ve bu oran %15 deniyor. Ben şu anda bunun daha da yükseğinde olduğunu biliyorum. Ve insanlar çocuk sahibi olmak istedikleri halde, hatta çoğu kez bu problemi aşmak için çok çaba sarf ettikleri halde bile çocuk sahibi olamayabiliyorlar. Şimdi baktığımız zaman özellikle insanlığın, yani insanların yaşam koşulları, çevre koşulları ve alışkanlıkları İnsan hayatında pek çok sağlık problemlerinin ortaya çıkmasına sebep olduğu gibi kısırlıkla ilgili problemlerinin ortaya çıkmasına da sebep oluyor. Çevre kirliliği, havadaki her çeşit kirlilik, havadaki kirlilikleri yaşıyoruz. Şehirde milyonlarca araba var ve buradan işte egzoz gazı var veya işte karbon gazları veya başka türlü sera gazları vesaire. Yani havada bir ciddi bir kirlilik var. Hatta bazı şehirlerde asit yağmurlarına şahit oluyoruz yani.
Maalesef evet.
Sadece havadaki kirlilik değil, sulara karışan toksik zararlı maddeler var. Bu kimi zaman tarımsal ilaçlardır. Yani elmaya attığınız bir tarımsal ilaç yağmur yağdığı zaman toprağa, yeraltı sularına ve size gelebiliyor. Yani biz hava kirliliğinden başka su kirliliğine de insan olarak muhatap oluyoruz.
Maruz kalıyoruz.
Gıdalardaki katkı maddelerinin kimisi zararlı, kimisi de belirli dozda zararlı olmadığı halde çok doz aşımı yapılarak fazla kullanılan maddeler, sağlık için zararlı maddeler ki mesela birçok araştırmada bisfenol A'nın ve ftalatların mesela plastik maddelerde bulunan şeylerin özellikle kısırlıkla ilgili başta sperm problemleri kadın ve erkek üreme sisteminde olumsuz etkileri oluşturduğuna dair pek çok araştırma, bilim adamlarının pek çok görüşü var. Şimdi bu bütün zararlı etmenler vücudun en hassas hücreleri olan sperm ve yumurta hücrelerine de zarar veriyor. Bakın son 50 yılda sperm değerleri, erkeklerin sperm değerleri, hatta 40 yıllıkta da deniyor bu, %50 azalmış durumda. Yani sadece ülkemizin bir sorunu değil, çok korkunç bir olay bu.
Ne kadar büyük bir oran.
Daha geriye bakılırsa, yani yüzyıldan bugüne bakılırsa bozulmanın çok daha ileri boyutta olduğu görülüyor. 2000'li yıllardan sonra yani bu bozulmanın %2'nin üzerine çıktığı, yani her sene %2 bir kayıba uğruyoruz. Spermlerde ne oluyor? Ya hiç sperm olmaması durumu oluşuyor, azospermi dediğimiz, ya da düşük sperm sayısı, oligospermi dediğimiz sperm durumu oluşuyor. Spermlerin bu bütün zararlı etmenlerle oluşan spermlerin kalitesinde, bu kalitenin hareketle ilgili boyutu var. Hareketlerinde kayıp gerçekleşiyor. Morfolojisinde kayıp gerçekleşiyor. Spermin şeklinde, yani yapısında kayıplar gerçekleşiyor. Kadınlarda da ne görüyoruz? Erken yumurta yetmezliği, erken menopoz, yumurtlama problemleri, pek çok problem var kadında. Miyom problemleri, polikistik over problemi, çikolata kisti dediğimiz endometriozis problemi, tüplerde yapışıklıklar ve birçok benzeri problemlerle beraber erkeklerde ve kadınlarda biz problemleri görüyoruz.
O da çok yaygın, evet.
Şimdi fitoterapide kullandığımız tıbbi bitkilerin Dünya Sağlık Örgütü'ne nasıl tarif etmişti tıbbi bitkileri? Hastalıkların önlenmesinde etkileri var Tedavisinde etkileri var. Evet, geleneksel bir tedavi yöntemidir fitoterapi. Yani İbn Sina'nın tedavi yöntemidir. İnsanlık tarihinde kısırlık sadece günümüzde yaşadığımız bir problem değil. Her ülkede, Anadolu'da da, Hindistan'da da, Çin'de de, dünyanın her ülkesinde, geçmişte de, bugün daha çok artıyor olabilir. Ama geçmişte de bu sorun vardı ve insanlar bundan baş etmek için çevrelerindeki bitkileri, kimi zaman hayvanları gözlemleyerek, yani hayvanlar hangi bitki yediği zaman daha çok çoğalıyorlar, kimi zaman böyle gözlemler yaparak, kimi zaman da deneme yanılma yöntemiyle bir bilgi oluşturdular. Biz buna fitoterapinin aslında geleneksel boyutu, geleneksel birikimi diyoruz. Ama günümüzde yapılan birçok bilimsel araştırmayla biz tıbbi bitkilerin o bahsettiğimiz bir sürü zararlı etmenler, tütün alışkanlığı, alkol alışkanlığı, yaşam koşulu, hareketsiz hayat, stresin yüksek olması ve bütün o toksik maddelerin bahsettik sperme ve yumurtaya zarar verdiğini biliyoruz. Biz tıbbi bitkileri bu zararlı etmenleri, bu oksidatif etki gösteren, toksik etki gösteren bu zararlı maddeleri antitoksik, antioksidan özellikleriyle uzaklaştırıcı, yani zarar veren maddeyi uzaklaştırmada etkili olduğunu biliyoruz tıbbi bitkilerin. Birçok hastalıkta erkek ve kadın kısırlığında vücutta oluşan enflamasyonun, ki obezite de bu enflamasyonu arttırarak kısırlıkta bir faktör oluşturur. Birçok zararlı madde vücutta enflamasyonu arttırarak hastalıkların oluşumuna, polikistik overde de bu vardır, erken yumurta yetmezliğinde de vardır, erkek kısırlığındaki birçok hastalıkta da bu vardır. Mekanizma ile oluşturduğunu biliyoruz. Bu enflamasyonu ortadan kaldırmaya olan katkılarıyla sağlıyoruz. Faydaların sağladığını biliyoruz. Vücutta özellikle spermatogenez dediğimiz sperm üretiminin oluşumunda ve yumurtanın oluşması ve gelişmesinde, embriyonun gelişmesinde çok etkili bazı genetik mekanizmalar var. Yani o genlere bağlı çalışan protein mekanizma var. AMPK sistemi dediğimiz bir sistem var. Sirtuin genlerine bağlı sirtuin sistemleri var. Bu sistemler, vücudun içerisinde var olan bu sistemler spermatogenez, sperm üretiminde çok önemli bir yeri var. Bu sistemler sağlıklı olmazsa spermin sağlıklı gelişmesi, hormon dengesinin sağlıklı olması, sperm üretilmesi, yumurtanın kendini koruması ve gelişmesi çok sağlıklı olmuyor. Evet, bir zarar var. Bu zarara karşı hücrelerin kendini koruma saydığımız mekanizmalar ve bunun dışında mekanizmalar var. Bitkiler, yapılan birçok araştırmada sekonder metabolit dediğimiz içindeki etken maddeleriyle vücudun iyileştirici mekanizmalarını devreye sokuyorlar. Yani anti-aging kavramı sadece cilt için bayanlar bilir.
Doğru.
Ama cilt için değil, bütün vücut hücreleri için önemli. Yani hücrenin kendisini korunması, hücrenin kendisini yenilemesi, Hücrenin kök hücreler vasıtasıyla rejenerasyon yeniden oluşması. Bu azospermide ve oligospermide sperm kök hücrelerinin harekete geçmesiyle ilgili bir konudur. Bu hücreleri harekete geçirirseniz spermatogenez dediğimiz sperm üretimini ortaya koyarsınız. Aynı şekilde yumurta, yani oogenez dediğimiz yumurta hücrelerinin korunması, kendisini yenilemesi ve rejenerasyonu kök hücreleri vasıtasıyla yenilemesi çok önemli bir mekanizma. Biz yapılan birçok bilimsel araştırmada tıbbi bitkilerin bu etkiler ve bunun gibi birçok etkiler ile kısırlıkta önleyici, tedavi edici etkilerinin özellikle kısırlık tedavisinde tamamlayıcı bir unsur olarak çok önemli olduğunu görüyoruz. Pek çok insan tabii ki pek bazen mevcut birçok tedaviye belki de gittiği halde neticesiz olarak kapıdan döndüğü halde kimi zaman da diğer tedavilerle bütünleşik olarak fitoterapiden istifade edebiliyor.
Benim ünlü de olan böyle bir arkadaşım çok tüp bebek denedi. En sonuncuyu fitoterapi eşliğinde tüp bebek yaptı ve şu an ikizleri var, evet.
Yani tamamlayıcı etkiler çok çok önemli. Tabii ki insanlar hastalıkların etmenlerine göre birçok mevcut tıbbi tedavi yöntemlerini, ilaçtır, cerrahi yöntemdir vesaire faydalanacaklar. Ama kısırlık probleminin baş edilmesinde pek çok bilimsel gerçekler bizim önümüzü açıyor, bizi aydınlatıyor, bu konudaki faydaları ortaya koyuyor ve kısırlık problemi yaşadığı halde böylesi bir tamamlayıcı destekle çocuk sahibi olan binlerce, on binlerce, dünyayı da içine alırsak milyonlarca insan bu problemin aşılmasındaki fitoterapinin etkilerini, faydalarını ortaya koyuyor.
Doğru, kişi var.
O yüzden kısırlık olan aileler, sorunu yaşayan aileler, biz çocuk sahibi olamayız diye bir kere defteri kapatmasınlar.
Son cümle olsun sevgili hocam. <laughs>
Ben onu söylemek istiyorum.
Evet. Her zaman umut kapısı açık, özellikle fitoterapi de bu alanda çok olumlu sonuçlar veriyor diyerek finalize edelim.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ederim. Daha konuşacak şeylerimiz vardı ama inşallah yine kanserdeki etkilerini de önümüzdeki <laughs> yayınlarda konuşuruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Başka program.
Yeniden görüşmek dileğiyle sevgili hocam.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet efendim.